Merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadan seslendiriyorum. Çünkü benim telefonum iPhone X olmasına rağmen ön kamerada ses kaydı almıyormuş. Bazı kayıtlarda arka kamerada da kayıt yok. Ee, yapacak bir şey yok. Burada şimdi gördüğünüz gibi burada kentteyiz. Birazdan okula gideceğiz. Ve bugün okulda temizlik günü, günü ilan ettik. Atölyeyi temizleyeceğiz.
Şimdi ilk önce bir sıraları şöyle çekelim. Ortam bir açılsın.
Evet.
Hepsini duvara yaslayalım. Sonra şuradan girişiriz. Başlıyorum. Bunları da indirelim.
Ben bu gece yüreğim elimde sana bir sırrımı söyleyecektim. Şu mermi için gelmeseydi eğer seni alıp götürecektim.
Beynimi bıraktım lan.
Geri yerleştirme yapacağız.
Atölye temizleme.
İnce işçilik deyince de biz yani. Gri şef saçma saçma.
Bak. Adamlar harika yaptı oğlum.
Bunu koyma bu arada.
Koyar mıyım?
<laughs> Önce izleyecek oğlum.
Mezuniyetimizi kutlarım şimdiden.
Arkeolog oldum şimdi.
Tekte puzzle yap.
Bak bak.
Abi ben Suriye.
Şimdi biraz yorulduk, bir de çok toz kalktı. Çek tozu.
Ruhlar alemi gibi oldu.
E, haliyle bir mola vereceğiz yani.
Evet, biz bir mola vermeye karar verdik.
Tan- tansiyon düştü abi.
Camları tansiyon düştü.
İçerisi biraz havalansın baba.
Camları açtık. Şimdi çıkıyoruz. Evet gençler, molaya çıktık.
Köpek devam.
Köpek bizim peşimizi bırakmıyor.
Yine değişmiş çalışan.
Bunu mu yapsak sanki?
Evet, bana da öyle geldi mi acaba?
Acıktım.
Ben de.
Diyor ne?
Açım.
İş, Reels mi çekiyoruz?
What's the problem? <laughs> Çakmağınızı aldık ama. <laughs> Şarkıyı kapatmıştım.
Önden. Of.
İşe devam.
Abi otursaydık keşke olur şuraya. Mis gibi.
Giriyoruz.
Girelim.
Foşur yıkayacağım.
Foşur foşur yıka.
Foşur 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 foşur.
İlim ben de.
İlimdir, fendir.
Aynayı da silelim mi? Sonra.
Aynayı silemeyiz çünkü onun için malzememiz yok. Öyle her şey de silinmez ayna.
Ben bir kere evde aynayı silmiştim.
Her yeri iz oldu değil mi?
Evet, bok gibi oldu.
İşte öyle olur.
Güzel sanatlarda gördüğünüz gibi ahlak bitmiş arkadaşlar. Sakın çocuklarınızı buraya göndermeyin. Bu arada bende bir tane <laughs> varmış.
İçeri.
Şahin Hoca'ya bir selam söyle.
Şahin hocam, umarım eğleniyorsunuzdur. Biz de eğleniyoruz.
Biz de eğleniyoruz hocam.
Ankara soğuk mu hocam?
Ne kadar ki?
Dök. Dur oğlum. Ya biz unutma ya ya ya. Elimde diye. Biliyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Hiç
Şahin King ve Students. Yoruldun mu? Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi okulumuzdan özel bir öğrenciyi görüyoruz. Şimdi molaya çıktık ama kapıda öğretmen var ve biz öğretmeni nasıl kekleyeceğimizi konuşuyoruz burada. Nasıl kandıracağımızı ve Deniz'in aklına süper bir fikir geliyor. Hocayı kandırıyor ve biz çıkıyoruz. Kent Park'a gidiyoruz. Geldik gördüğünüz gibi. Burada kayda mikrofon girmiş.
Özlemişim, ne yapıyorsun?
Kusura bakmayın kadrajı.
Size çay ısmarlıyorum. Ne yapacağım?
Oo, çay mı? Sıcak su mu yoksa?
Sıcak su.
Bu ne? Oha! Havadan cüzdan geldi lan.
Vallahi.
Allah! Deniz.
Üç tane sıcak su alabilir miyim?
İki. İki.
Sen
Artık.
Ben buldum lan. Lan ben buldum.
Hayır artık ben. Hayır.
Abi önüme düştü, önüme.
Bulanın değildir ikincinin.
Önüme düştü.
İkinci kişinin.
Önüme koydu bu kralı. Aa köpek.
Ben koydum. Köpeğin bokunu gördüm.
Aynen öyle baba.
Böyle dersin. Her şey dönüyordur bu.
Kara para aklıyor olabilirler mi?
Her şey dönüyordur burada, her şey.
Ufak bir mola. Ezgi mola.
Ezgi mola. Peki yüz bin dolar mı yoksa bir daha kahve içememek mi?
Hayır.
<laughs>
Peki on milyon dolar mı? Hayatım boyunca üçü bir arada içmek mi?
Hayır.
Güzel sanatlar öğrencilerin hepsi manyak. Ben size söyleyeyim.
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin. Bak bunları yapan bir adam akıllı olamaz. O zaten belli.
İmkansız.
Herkes nevrotik.
Sadece benim mi kahvem var sandınız?
Evet arkadaşlar, kahve içiyorduk ama dedik ya güzel sanatlar öğrencileri biraz nevrotiktir diye.
Nörotiklikle bunun ne alakası var amına koyayım?
Çok alakası var.
Yani temizleriz ama kirletiriz de. Pardon.
Aynen öyle.
Kirletiriz ama temizleriz de.
Temizleriz de.
<laughs>
Yapmadı meditasyon. Bas, her günüm atraksiyon.
Bas, bitmedi kondisyon.
Her başka bir yol, bizdeki vizyon. Olayın animasyon. Bas, meditasyon.
Devam ki. Şimdi her yeri düzenledik. Burayı temizledik. Bunları öne çekip arkalarını süpüreceğiz.
Aynen öyle.
Takipte kalın.
Gel.
Kalk.
Makine de aldık.
Şimdi geldi.
Git Arap sabunu getir.
Yapsa bunu birazdan.
Arap sabunu getir lan.
Hadi bir işe yara.
Aynen. Arap sabunu.
Dök lan. Arkadaşlar şimdi burayı sildik. <clears throat> Bununla. Burayı da sildik. Şimdi burası kuruyana kadar biz molaya çıkıyoruz. Ee, geldiğimizde kurumuş olur. Bunları buraya çekeriz. Sonra bir de ortayı sileriz. En sonda sıraları temizleriz diye düşünüyoruz.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, burada yine molaya çıkmışız gördüğünüz gibi. Ee, günde kaç kez molaya çıkıyorsunuz diye sormayın. Tansiyonumuz düştükçe çıkıyoruz. Burada ben Deniz'e bir şeyler anlatıyorum. Bayağı alevli bir tartışma gibi duruyor.
Şimdi geri geldik. Birazdan öğle arası olacak. Öğle arası olmadan şu sıraları geri çekelim diyoruz ama tam kurumamış. Ama önemli değil, çekeceğiz yine de. Ortalık elli altı. Batu çekiyor gördüğünüz gibi. Batu iyice çek.
Bir de Batu çektikten sonra sıraları temizleyelim. Yeri temizlemeyelim. Çünkü sıraların üstü pis ya, ortaya atarız kirleri, sonra en sonunda ortayı çekeriz. Yani planlı ilerliyoruz anlayacağınız. Hiç enerjimiz yok ama enerjimiz varmış gibi davranıyoruz.
Arkadaşlar şimdi harika F bir reflekslerimle şunu alırken burada telefonum şarjda duruyordu.
Her yer ıslandı.
Bu bir anda her yere bir anda böyle hayvan gibi tsunami oldu.
Burayı full silmiştik.
Ben telefonu nasıl çektim Deniz?
Bir anda. Bir anda çektik.
Yeah. iPhone X alınca böyle oluyor.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bunu böyle ben su doldurdum. Ama bunu çekeceğim miktarı hesap edemedim. Çekerken mutlaka su dökülerek çıkılıyor tüm şeye, tezgah. Biz, ben ve Batu döktük. Şimdi Adem gelecek. Ben yine suyla doldurdum burayı. Adem diyeceğim, Adem şunu kaldırsana çok ağır diyeceğim. Sonra her yere dökecek, sonra onu hayvan gibi suçlayacağız.
Aynen öyle.
Adem şunu kaldırsana.
Neyi kaldıracağım?
Şey var içinde, yere koyacağız da.
Dökeyim mi? Ne yapayım?
Kaldır kaldır, şey yapacağız. Oğlum <laughs> ne yapıyorsun?
Oğlum. <laughs>
Ne ne yapıyorsun?
Her yere döktü.
Daha yeni silmiştik ya.
Oğlum dökeyim mi dedim, dökme dedin.
Oğlum kaldır dedim, yere koyacağız diye.
Tam dökme dedi, dökme dedi işte.
Kalkması için bunun ağzından çıkması lazım. Çekmeden nasıl çıksın?
Bakacaksın o zaman, her yer su oldu.
Sandılar ki ben bunu hissetmedim, kandım.
Şimdi altı yedi sırayı sildik. Görüyorsunuz.
Burada da öğle arasına çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine moladayız. Ve geri geldik. Burada ben su dolduruyorum. Denize etrafı çekiyor. Şimdi yerleri silmeye hazırlanıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi deniz de bitmiş durumda. Aynı benim gibi. Şimdi burada yerleri silmeye başladık. Deniz yerleri siliyor. Bayağı dağılmış bir haldeyiz. Burada sildik. Yerdeki resim de parladı vallahi, güzel oldu. Çok toz vardı etrafta. Şimdi silmeye devam ediyoruz. Ama bayağı bitik haldeyiz. Yıkıldık yani. Burada Deniz siliyor. Ortayı da ben sildim. Burada biraz size kendimi göstereyim. Ne kadar yakışıklıyım ya maşallah. Bu ablalar da bize sağ olsunlar verdiler Vilada makinesini. Evet, Deniz burada bir overthink moduna giriyor. Yıkılıyor. Ben diyorum ki yıkılma. Devam etmemiz lazım. Şimdi burada yeri sildik. Kapıya çıktık. Giremiyoruz. Yerin kurumasını bekliyoruz. İnanılmaz zor durumdayız. Gördüğünüz gibi yıkıldık. Deniz burada Karadeniz'de gemileri batmış bir şekilde duruyor. Yıkıldık. Bana ne var diyor. Ben diyorum bir şey yok.
Videoyu bitirmeyi unutmuşuz okulda. Ya bu kadar da malız. Ee, biz atölyeyi temizledik. Çok da mis gibi oldu. Kapattık kapıyı, çıktık. Eve de geldim. Sağ salim. O kadar yorgunum ki şimdi yatıp sabaha kadar uyumayı planlıyorum. Videoyu bitirdik. Bakalım Şahin Hoca'nın tepkisini de pazartesi sonra ben bu videoya ekleyeceğim. Hadi görüşürüz.
Videoyu bitirmeyi unutmuşuz. Çok acele çıktık. İstiklal Marşı falan vardı. Ee, ayrı ayrı bitirmek durumunda kalıyoruz. Ben şimdi eve geldim. Daha gelemedim, gidiyorum hala. Zor bir gündü. Bayağı çekemediğimiz şeyler de oldu. Tüm duvarları sildik. Ayrıntı girdik, düzenledik. Ve en son baktığımızda sanki hiçbir şey değişmemiş gibi hissettirdi. Çoğu kişi de temizlik yapıldığını fark etmeyecek. <laughs> Bunun da farkındayız ama <clears throat> yapacak bir şey yok. Neyse çok uzatmayayım. Güzel bir gündü. Herkes temiz temiz kullanır umarım.